Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ebru. Ebru altı K sınıfındayım. Şimdi sizlerden beraber ben termos yapacağız. Hadi başlayalım. Önce termosumuzun kapağını koy, termosumuzu aç, koyuyoruz, yatırıyoruz. Sonra pamuklarımızı koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu içine pamuğumuzu koyduk. Onun üstüne streç filmledik. Onun üstüne de alüminyum folyo. Onun üstüne de streç filmledik ve hazır birincimiz. Bunu şöyle kenara koyalım. İkincimize başlayalım. Tamam. İkincimizin karton. Arkadaşlar içine kartonumuzu koyduk. Üstüne de alüminyum folyomuzu da koyduk. Şimdi streç filmimize başlıyoruz. Folyoladık. Arkadaşlar şimdi bunu da hazırladık. Gördüğünüz gibi kartonu koyduk. Streç filmledik. Tekrar alüminyum folyoladık. Tekrar streç filmledik ve bunu da hazırladık. Ama arkadaşlar ikinci kavanoz, üçüncü kavanozun içine de hiçbir şey koymayacağız. Şimdi bunların içine suyu koyacağız bu üçünün ve on beş dakika bekleteceğiz. Arkadaşlar suyumuzu koyuyoruz. Sıcak soğumasına dikkat ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bunları on beş dakika beklettik. Şimdi ısılarına bakacağız. Hemen açalım ağızlarını. Bununki hala sıcak arkadaşlar. Çok sıcak. Arkadaşlar bu karton. Karton ki hala sıcacık. Çok Arkadaşlar bu karton hala sıcak. <laughs> Hatta döküyoruz tabağımıza. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi pamuğa bakıyoruz. Pamuğumuzunki de hala sıcak. Arkadaşlar çok sıcak bu da. Sadece camımız olankine bakıyoruz. Arkadaşlar o daha da sıcak. Buna hiçbir şey olmamış. Arkadaşlar pamuk gördüğünüz üzere daha da sıcak. Karton bir dişi cam sı- sıcak olmaz arkadaşlar. Ha, tabii ki ne? Bay bay.